Kanalıma hoş geldiniz. Sizin eğlenerek izleyeceğiniz bir video hazırladım. Bugünkü konumuz çöpçülük. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. Birinci adım, envanterimizi tamamen boşaltmamız gerekiyor. Bu normalde benim etkinlik amaçlı kullandığım hesaptı. Şimdi tam hazırız. Amacım çöpçülük vakit harcamaya değer mi onu göstermek. Geçen sene yaptığım short 280 bin izlenmiş ama sadece 80 abone getirmiş. Lütfen devam etmemi istiyorsanız abone olun ve beğenin. Düşük seviye birinin çöpçülük yapabileceği yerleri deniyoruz. İlk durağımız ikinci köy. Çünkü orada bir sürü okçu var. Burada özellikle şaman itemlerini toplamamız lazım. Çan, yelpaze gibi. Envanteri hemen fullleyip dönüyorum. Bakalım güzel bir şey var mı? Bize 12 zekalı bir çan ya da yelpaze lazım. Kısa bir reklam. Kanalımdaki Ninja vs videosuna bakmayı unutmayın. İlk turda 6 zeka çan çıktı. Sanki şanslı gibiyiz. 10 dakikalık ikinci köy hasılatı bize yaklaşık 10 M kazandırdı. İkinci köyden sıkıldım. Biraz da vadide deneyelim. Aa, bu fil nereden geldi? Fil hile kodunu bilen yorumlara yazsın. Mavi bayrağın orayı kontrol edelim. Keşke başka şey dileseymişim. Fazla yaklaşmayayım da bana da gelmesin. Beceri kitabı hava kılıcı mı acaba? Bakalım iyi bir şey var mı? Sonuna kadar izle, şaşıracaksın. Vadiden de sıkıldım. Biraz da tapınağa bakalım. Bakın burada kim varmış?
Çok rahatlatıcı bir manzara, değil mi? Gelin bakalım neler çıkmış. Size direkt sonucu göstereyim. Şimdi de pazar bölgesine bakalım. Yaklaşık yarım saat dolaştım ve kimse yere bir şey atmamış. Belki çölde şansımız tekrar açılır. Çölde ismin hakkını veriyor. Kimse yok. O zaman biz de katı çıkalım. En sevdiğim yer burası. Ben buradan ümitliyim. Envanterimiz doldu sayılır. Hadi sonuca bakalım. 10 dakikaya göre fena bir sonuç değil galiba. Bir de 3. katı deneyelim. Orada çok fazla item var. 3. katta hem daha fazla kişi oluyor hem de slotlar daha fazla atıyor. O yüzden 3. katta olmak çok daha mantıklı. Envanter çok hızlı doluyor burada. 5 dakika bile sürmüyor ve item kalitesi daha yüksek. Zengin olduğumu şimdiden hissedebiliyorum. Yani yakın zamanda. Çok iyi bir fikrim var. Ben itemlere bakarken siz de beğenme tuşuna basın.
İşte, tada! Bura çok eğlenceli geldi. Birkaç tur daha yapabilirim bence. Hangi konular hakkında video çekmemi istersiniz? Yorumlarda buluşalım. Kanalımdaki diğer Metin2 videolarına da göz atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer Metin2 videolarına da göz atmayı unutmayın. Arkadaşlar, işte bunlar benim bugün totalde kazandığım. Yaklaşık hepsi bir saat sürdü.